1990'lı yıllarda Karacadağ bölgesinde faaliyetlerine başlayan PKK ile halkın inançları arasında bir zıtlık vardı. Halk Müslüman olduğu için PKK'nın sunduğu ideoloji ve hayat şekli kendilerinin değer yargılarına ve hayat nizamına uygun değildi. Tam bu dönemde bazı şuurlu Müslümanlar Karacadağ'da çalışmaya başladı. İleri sürdükleri düşünceler ve yaşadıkları hayat şekli bölge insanının takdirini kazandı. Bölge halkı bu insanları bağırlarına bastı. Karacadağ'da Şehit Muhammed Nuri ve Şehit Selahaddin'in İslami bir şuur kazanmaları ve sonrasında özverili çalışmaları kısa bir zamanda meyvesini verdi. Her ikisi de yaşantılarıyla güzel bir numune oldu. İnsanlar onlara imrenmeye başladı. Böylece İslami çalışmalar gün be gün arttı.
Em Müslüman elhamdülillah. Em roj pê wext nimêja xwe dikin. Ala aila me ekserî Kur'anê dixwîne.
Gundê me gund olarak û aile olarak yani milletê me ji ewil de inançlı insan bûn. Ji kalê me de, ji bavê me de yani inanç konusunda tu carî yani çik nemabûn. Ji bela wî hawî tiştê ku wan digot û inancek tedî em yani hayatek em yaşamış dibûn zamanla me nerî yani uyuşmuşê hevdû nabin. Yani çer 1990'larda yani çalışma wan di bölga me de bi vî hawî çêbû û di aynı zamanda bi kanala Teyip Şehîd Mehmet Nûrî wan İslami bir yani çîk jî derket. İslami bir şuurlanma derket.
90'ê de li bölga me PKK çêbû. Gotin em di vê bölgê de ne, çewrê yardımê didin me, gerek hûn jî bidin me. Me jî fikrê wan, aqîdê wan, evê wan dinerî yani pir em uymişê hev nedibû. Yani fikrê me na hevdu nedigirtin. 10-12 gundê me hene. Li vê derê baskına wan daha zêde bû. Got yaşantı heqiya we tune, çünkü hûn gura me nakin. Merivê me kuştin, baskınî gundê me kirin. Yani pir zulm û heqaret me kirin.
Artık her çobanın elinde bir kitap vardı. Akşam vaktinde 7'den 70'e bütün köy halkı camiye gitmeye başladı. Namaz kılındıktan sonra halkalar şeklinde bir araya gelen köylüler, başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere Peygamber Efendimizin ve ashab-ı kiramın hayatlarını okudular.
Kadınlar ve kızlar da gündüz vakitlerinde camide bir araya gelerek dersler yaptılar. Asr-ı Saadet'te olduğu gibi büyük bir İslami heyecan sarmıştı insanları. Nereye gidilse orada İslam konuşulurdu. Karacadağ halkı yitik malını bulan kişi gibi dört elle İslami davaya sarılmıştı. Kendilerinden başka bir güce fırsat vermek istemeyen PKK tehditler savurmaya başladı. Bu tehditler Müslümanları davalarına biraz daha kilitledi. Nihayet birçok yerde olduğu gibi Karacadağ'dan da şehadet haberleri gelmeye başladı. Bu haberler Karacadağ halkında büyük bir heyecan uyandırdı. Şehadet aşıkları şehadet sırası bana ne zaman gelecek demeye başladı. Artık insanlar şehadetle yatıp şehadetle kalkıyordu. Dualarının başına şehadeti almışlardı. Rüyalarında şehit olduklarını görüyorlardı. Şehit Muhammed Nuri, Şehit Selahaddin, Şehit Ahmet, Şehit Hüsnü, Şehit Muhsin, Şehit Davut ve diğerleri.